Kravatlı terörist daha tehlikelidir. Çünkü, dağda olsa itlaf olacak, ama mecliste güvende, üstelik dokunulmazlığı var. Ülkeye, devlete, millete atıp tutuyor, bir de üzetine hazineden maaş alıyor. Bu nasıl bir iştir? Ata kızarak eşeği yol arkadaşı seçenin gideceği yer ahırdır. Keller üzülmesin, kellik kötü bir şey değil. Yahu, altında maden olan toprağın üzerinde ot biter mi? Bizim kültürümüzün insanı, ballar balını buldum, der. Karşı kültürün insanı da, mallar malını buldum, der. Hangisi doğru? Fatih'e ve İstanbul'un fethine dil uzatana sorarlar. Sen Bizans tohumu musun? Cibilliyetin ne? Kimsin? Nesin? Necisin? Türk milletinin düşmanı mısın? Bu vatanda, varsa kalbi atan, tek yürek, tek bilek, tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek vatan. Hep bunu bekliyor, şehit atan. Kahrolsun Haçlı'nın önüne yatan, ülkemi ve milletimi onlara satan. Tarih bizi iyi tanır, insanlık alemi bizi iyi tanır. Bu gezegende sırtı yere gelmeyecek, getirilemeyecek tek millet, Türk milletidir. Onun için bu milletle dalaşan ve savaşanların öyle üç ila beş değil, en az yetmiş düvelle bir araya gelmeleri gerekir. İşte on beş Temmuz buydu. Türk milleti bir yana, dünya bir yanadır, bu hep böyle geldi, böyle gidiyor. Bu milletin inandığı, dayandığı, güvendiği Allah var. Türk milleti tarihin coşkuyla akan ayağa kalkmış Sakarya'sıdır, gerisi hep Angarya'dır. Allah deveye kanat vermiş olsaydı, konduğu damı göçürürdü. Eğer milletimiz de, ülkemizin ve milletimizin karşısına dikilen Batı ve A B D'nin sözcüsü muhalefete böyle bir iktidar verseydi, Allah muhafaza bu ülkeyi göçürürdü. Bürokrat, sudaki kurbağaya benzer. Kurbağa su içinde der ki, çok şey söyleyeceğim de ağzıma su doluyor. Biz artık su içindeki kurbağa değiliz, ülkemin, devletimin ve milletimin yararına gördüğüm her şeyi söylerim. İnsan iki cüzdan taşımalı ama iki vicdan taşımamalı. Çünkü, bu iki yüzlülük ve maskeli kişilik anlamına gelir. Şeker yeniyor diye, dini bayrama şeker bayramı denir mi? Koskoca Müslümanlar çocuk yerine konur mu? Müslümanların her şeyine nane olup hariçten gazel okunur mu? Hiç yalan tezgahında kilim dokunur mu? Kuş iki kanatla uçar. Bu ülkede iki kanat var. Sağ ve sol. Bu ülkede sol konuşur, hatta yapılan hizmetkarı engeller, sağ iş yapar. İşte bu kadar oluyor, ülke iki kanatla bu kadar uçabiliyor. Ama İHA, SİHA, TİHA'larla yine de sola ve işbirlikçilerine rağmen iyi uçuyor. Kaçak villacı tüm Atatürk simsarları Selçuk Bayraktar'ın tek bir ayakkabı bağı etmez. Bize, siz hiç uyumaz mısınız? Diye soruyorlar. Uyuyoruz da, okyanuslardaki yunus balıkları gibi tek gözümüz açık uyuyoruz. Bu kadar hainin, Lawrence'lerin, Brutus'lerin olduğu bir vatanda hiç rahat uyunur mu?
Uyuyan vatanını kaybeder. Din ile kin bir arada olmaz. Ağzından köpük, gözlerinden kin fışkıran kişiden de din adamı olmaz. Ancak proje adamı olur. Devletin ne olduğunu bilmeyenler gerze horozu gibi öter dururlar. Geçmişte hava kirliliği vardı, yok oldu. Şimdi de acayip bir haya kirliliği var. T V'ler haya kirliliği fabrikaları gibi. Allah gazap toplumu olmaktan korusun. Fırıldak çok, ama biz de Karadenizliyiz, çok rüzgar yediğimiz için fırıldakların dönüşünden anlarız.